Teşkilat dizisinin Ceren'i Ezgi Eyüboğlu sezon arasını değerlendirmiş ve sevgilisi Oğulcan Engin'le Amerika'ya gitmişti.
Macera dolu Amerika, Amerika, macera.
Çift Amerika dönüşü soluğu Çeşme'de aldı. Oğulcan Engin beraber poz verdikten sonra sevgilisinin yanından ayrıldı.
Ben kaçayım. Ezgi Hanım'ın konuşacakları var size.
Ay, teşekkür ederim Oğulcan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Oğulcan gitme, Oğulcan gitme.
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Birazdan gelirim.
Teşekkürler. Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor işte. Tatil yapıyoruz. Dinleniyoruz.
Uzunca bir tatil oldu aslında, değil mi?
Evet, uzun oldu bu sefer.
Üç mü dört mü bu?
Üç dört oldu.
Miami, Alaçatı.
Bravo, bizden <laughs> daha iyi biliyorsunuz vallahi. Aynen öyle.
Nasıl geçti peki? Hem yurt dışı olsun hem burası olsun.
Çok güzel geçti, değişiklik oldu. Kışın yoğun bir tempoda çalıştık çünkü bir de Ankara'da. Onun için güzel geldi sıcak hava açıkçası. Güzel geçti yani, güzel gidiyor şu ana kadar.
Eyüboğlu dizi çekimlerinin Ağustos ayında başlayacağını belirtti.
Birkaç güne dönmeyi planlıyoruz şu anda.
Yine mi tatil?
Yok değil, artık çalışmak.
<laughs> Buradan başka bir yere.
<laughs> Buradan çalışmak artık Ağustos geldi. Dizi başlayacak, ona gidiyoruz.
Yo- yoğun bir sezon geçirdiniz.
Hı hı.
Nasıl geçti onu da soralım. Güzel mi?
Çok güzel geçti. Reytinglerimiz de güzel. Mutluyuz, güzel çalışıyoruz. Ortamımız çok keyifli. Şimdi tekrar Ağustos'a başlayacağız inşallah.
Ünlü oyuncu canlandırdığı Ajan Ceren karakteriyle ilgili tüyo vermekten kaçındı.
Şef, bir sorunumuz var. Serdar bu akşam çift taraflı çalışan bir Mossad ajanıyla bir araya gelecek.
Karakterinizi de dizideki merak ediyorlar. Ya şimdi e, tam ters karaktere mi geçeceksiniz? Bununla ilgili bilmiyorum. Belki söylemezsiniz ama böyle devam mı edecek?
Hı hı. Ee, ya şu an çalışmaya devam ediyoruz ama onun dışında takdir edersiniz ki ben de bilmiyorum. Toplantıya gittim hatta, bana da hiçbir şey söylemediler. Hiçbir fikrim yok. Daha ilk bölümü de okumadım.
İyi tarafa geçecek mi? <laughs>
Bilmiyorum ya, gerçekten hiç bilmiyorum. Ben de öğreneceğim bakalım. Ama su...
Sinema anlamında var mı peki? Başka projeler?
Yok, sinema yok şu anda. Yok şu anda. Direkt diziye başlayacağız. Başka bir şey yok şu anda yani.
Dizi çekimleri Ankara'da yapıldığı için sık sık İstanbul'a geldiğini anlatan Ezgi Eyüboğlu, evlilik sorusuna da yanıt verdi.
Peki yoğun tempoda çalışıyorsunuz ya, bir özlem falan nasıl oluyor?
Özlem, onu hallediyoruz ya aramızda.
Ankara arası Meki kim dokuyor?
Meki'yi daha çok ben de okuyorum çünkü İstanbul'u özlüyorum <laughs> açıkçası. Bir de Oğulcan'ın yanında.
E, Oğulcan Bey de İstanbul'dan me- mekanı evet.
Aynen öyle, evet.
İşletmesi var.
Onun için ben daha çok gidip geliyorum. Benim de işlerim oluyor hem de İstanbul'da. Ben e, bayağı yolu ezberledim şu anda.
Sürpriz set ziyareti falan oldu mu? Hani genelde
Oldu. <laughs> Oldu. Sürpriz set ziyareti oldu.
meşhurdur çünkü çiçek yollamalar, sete gelmeler.
Evet evet. Hepsini hepsini yaşattı bana sağ olsun.
Değil mi?
<laughs> Tadında diyelim.
Romantik midir Oğulcan Bey?
<laughs>
Oo. <laughs>
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Miami'de bir sürpriz oldu mu?
Roma...
Yani evlilik yolunda.
Yok yok, hayır ya. Şu anda yok öyle bir şey. O soruyu da cevapladığımıza göre röportajın sonu geldi değil mi?
<laughs>
<laughs> Evliliği de konuştuğumuza göre. Çok teşekkür ederiz.
Duyuyor buradan da herhalde.
<laughs> Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Eyvallah.
I'm here once again.
And I'm dealing and feeling the pain. So who takes the fall that covers it all?
Bu röportajın üzerinden bir hafta bile geçmeden flash bir gelişme yaşandı. Evlenmelerine kesin gözüyle bakılan ve her yerde el ele göz göze olan çift yollarını ayırdı.
Ellerin elime, mevzu daha derine. Ne kaldı geriye dertlerimin yerine?
Ayrılık kararı Ezgi Eyüboğlu'nun sosyal medya sayfasından Engin'le olan bütün pozlarını silmesiyle gün yüzüne çıktı. Güzel oyuncu karşılıklı konuşarak ayrılık kararı aldıklarını açıkladı.
Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları.
Oğulcan Engin'in annesi Seda Sayan'ın da tam destek verdiği ilişkisine ait fotoğrafları silmemesi ise dikkat çekti. Bu durum ayrılığı Ezgi Eyüboğlu'nun istediği yorumlarına neden oldu.
Bu aşkın katili sensin.
Ancak ertesi sabah Oğulcan Engin de Ezgi Eyüboğlu ile birlikte paylaştığı tüm fotoğraflarını kaldırdı. İkili birbirini takiptense henüz çıkmadı.
Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi.
Öte yandan son dönemde nikah masasına taşınması beklenen iki ilişki daha bitti. Ezgi Eyüboğlu'nun eski eşi Kaan Yıldırım'ın Hadise'yle olan birlikteliği ve Aras Bulut İynemli'nin meslektaşı Bige Önal'la aşkı da sona erdi.
Hadi ayıralım yolları, bye bye.